Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir ıslak kek hazırlayacağız. Öncelikle üç yumurta, bir su bardağı şekeri karıştırma kabına alalım ve köpürene kadar güzelce bir karıştıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum bırakırsanız daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacağınız için bu beni çok mutlu eder. Yumurta ve şeker güzelce karıştıktan sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, dört yemek kaşığı kakao, hamur kabartma tozu, bir paket de vanilya koyup tüm malzemeler güzelce karışana kadar iki üç dakika kadar çırpalım şimdi. Tüm malzemeler karıştıktan sonra büyük boy borcamı sıvı yağ ile yağlayalım ve hazırlamış olduğumuz kek harcını içerisine döküp yüz seksen derecede pişirelim. Sosu için bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı toz şekeri güzelce karıştıralım ve sonra kaynayana kadar ocakta güzelce bir pişirelim. Ocakta da karıştırmaya devam ediyorum ki dibi tutmasın. Kaynamaya başladığı gibi de ocaktan alacağım. Evet, bu şekilde ocaktan alıyorum şimdi. Kekim fırından çıktı ve ilk sıcağı çıktı. Küçük dilimler halinde böleceğim. Ben okula göndereceğim için çocuklar küçük küçük yiyebileceğini düşünüyorum. O yüzden biraz ufak parçalara böldüm. Siz dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimden haberdar olmak için zil işaretini de tıklayabilirsiniz. Kek de sosta ılıkken birleştiriyorum. Daha güzel sosunu çekmesi için kekimi önceden kestim. Şimdi sosu da yavaş yavaş birkaç kademede dökeceğim. Hepsini birden direkt dökmüyorum içerisine. Önce biraz dökeceğim. Kek onu çektikten sonra tekrar tekrar yavaş yavaş bu şekilde sos bitene kadar dökmeye devam edeceğim. Birden döktüğümüzde kenarlara doğru gittiği için sos orta kısım ıslak gibi olmuyor. O yüzden yavaş yavaş dökmenizi tavsiye ediyorum sizlere de. Sosun tamamını döktüm. Bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Ertesi sabah tekrardan aynı yerlerden kesip ben fıstıkla süsledim. Dilerseniz fıstık, fındık ya da çilekle süsleyebilirsiniz siz de. Son olarak üzerine de fıstık serpiyorum. Dediğim gibi tam olarak okula göndereceğim için iç kısmını sizlere gösteremiyorum ama çok lezzetli ve çok güzel olduğunu söyledi tüm öğrencilerimiz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.